Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği Afrika Çad'dayız. Sahra bölgesindeyiz. Şehir merkezinden beş yüz kilometre içeride çok güzel şehir köydeyiz. Sosyal medya takipçilerin bağışlarıyla su kuyusunu açacağız. Rabbim kendilerinden razı olsun. Nasıl buradaki Müslümanların sıkıntısını giderdiler. Rabbim de onların sıkıntısını gidersin. Kendilerini hem dünyada hem ahirette iyilik versin. Hastaları varsa şifalar ihsan etsin. Hocamız kısa bir dua yapacak. Sonra amin diyoruz ve su kuyumuzu açıyoruz. Amin. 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 Amin.